Selamlar. Ara vermeden arka arkaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün günlerden canlı yem. Bakın yine gezer kurşunum ve e, canlı kefalim ve hemen atış yapıyorum. Çok güzel bir atış oldu. Hemen boşluk alalım. Arkadaşlar gönderdim. Oltamı gönderdim. İnşallah şöyle güzel güzel levrekler avlarız. Levreklerin peşindeyim. Ee, neden bu saatte geldim? Çünkü suyun en yüksek seviyesi bu saat, yani saat on otuz ile on iki arasında en yüksek seviye. O yüzden bu öğlen güneşine geldim. Biliyorsunuz ki levrek su yükseldiği zaman avlanmayı seviyor. Yani hayvan gel gitti takip ediyor. Biliyor ve su yükseldiği zaman kıyıya yanaşıyor. Bu da onun beslenmesini tetikliyor. Levrek avlamak istiyorsan gel giti takip etmelisin. İster Atçek yöntemiyle, ister canlıyla e, bir şekilde avlayabilirsin yani. Ama dediğim gibi gel gite çok dikkat et. Şimdi bir hareket olursa kaydı hemen açacağım. Görüşürüz. Taş düştü, bir hareketler oluyor, bakalım. Misinamız da gidiyor. Tamam. Yuttu. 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 Narkozu bastık. Ama ne yakaladık acaba? Çok hızlı gitmiyor. Levrek olabilir. Bu yüzden gidebildiği kadar gitmesine izin vereceğim. Bırakacağım ki yutsun bir güzel. Alması basit iş. Çok yavaş gidiyor. Çok yavaş gidiyor ve duruyor. Muhtemelen levrek olabilir ve hala ağzında olabilir. Daha yutmamıştı. Tamam, şimdi hızlandı. Şimdi artık narkozu basıyoruz. Tamam, aldım. Güzel güzel getiriyorum.
Of of of. Of of of. Size gel gitten bahsettim. Şöyle harika. Limit üstü çok güzel bir levrek yakaladık. Bakın. Bakın mükemmel limit üstü bir levrek yakaladık. Ama bakın kefali ne hale getirdi, daha da önemlisi. Bakın şu kefali getirdiği hale bakın. Resmen derisini yüzmüş resmen. Resmen eze eze derisini yüzmüş. Şuraya bak, inanamıyorum ya. Tamam, hadi yeni bir tane takıp devam edelim. Arkadaşlar bu tür avcılıkta yakalanan balığı hareketlerinden tahmin etmeniz gerekiyor. Ben bunun levrek olduğunu tahmin ettim ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yavaş yavaş gitti. Biraz daha hızlandıktan sonra kapatıp klebeyi tasmaladım ve çektim. Çok güzel, harika bir levrek aldık. Şimdi bir daha gönderdim ve bekliyoruz bakalım bu sefer ne gelecek. Gördünüz mü kefalini hale getirmiş. Allah Allah, Allah Allah. Evet arkadaşlar, gel git çekildi. Güzel bir levrek aldık. Bu avımız da böyle olsun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin. İyi şanslar arkadaşlar.